Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün üzücü bir haberleyim. Bugün geç saatlerinde biz gidiyoruz. üç ay İstanbul'da kalacağız. Yani orada kalacağımız için arkadaşlar sonra zor oluyor, üzülüyorum. Kanalıma bakarsanız hemen ben göstereyim. Kanalıma girmenize gerek yok. Ben hemen size göstereyim hemen. Şöyle. Son videom oldu. Son videomdaydım. Son videoda böyle öyle böyle oluyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar özleyeceğim. Bu iki videoyu da dün yaptım. Yani sizleri özleyeceğim. yirmi bin kişi izlemiş. Onlar da çok iyi. Bakın dört yüz. dört yüz kişi izlemiş. Çok teşekkür ederim. otuz iki gözükme. Tamam. yirmi sekiz gözükme. Bakın. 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 Çok kişi izlemiş. Çok. Çok. Çok teşekkür ederim. Ağlayacağım, yemin ediyorum şimdi ağlayacağım ya.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe.
Özleyeceğim. Özleyeceğim. Özleyeceğim arkadaşlar. Sizleri aşırı çok izleyeceğim. Benim kanalıma like atıp abone olan otuz iki kişi var. Hemen göstereyim. otuz iki kişi. otuz yedi idi herhalde büyük ihtimal. Bakın. İşte otuz dokuzmuş. Onlara çok teşekkür ederim.
otuz dokuz abone. Videoyu durdur hadi.
Hı?
Hadi.
Niye?
Ben de ben de yapacağım.
E yap. Arkadaşlar abim de video yapıyor.
Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Lili'ye ustalık unvanını aldım. Ya bir ay video atamayacağım arkadaşlar.
Üç ay oğlum, üç ay kalacağız. Üç ay tatil ya.
La ne üç? Ne üç ayı ya? Bir ay.
Anneme söyle.
Bir ay.
Anneme söyle.
Bir ay.
Anneme söyle la.
Git anneme söyle.
Ustalık unvanını aldık arkadaşlar.
Acaba bu video ne videosuydu?
Zor zor kastık. Zor zor kastım. Kastım, kastım, durmadım, kastım.
Bence üç ay kalacağız.
Nivea ürünleri müthiş fiyatlara.
Görüşürüz arkadaşlar.